Arkadaşlar bugün sizinle kardeşim söyleyecek ne oynuyoruz? Mini World.
Merhaba arkadaşlar.
Mini World oynuyoruz. Şimdi biz buraya ikinci kat yapacağız. Ben ikinci yapayım. Yap. Şöyle ben burayı birazdan bitirmiş olurum. Şimdi bitireceğim. Arkadaşlar ben şimdi evimi yaptım. Burada gördüğünüz gibi iki katlı. Bir öncesi böyleydi. Şimdi iki katlı yaptım. Giriyorum içeri. Kapıyı kapatayım. Benim mağarama gideyim. Bir hazine mağarama gideyim bir. Neler var? Siz burada oturun ha hepiniz. İnşallah altın falan gelmişti. Ben gidiyorum. Hadi ileri gidiyoruz. İnşallah şey, şeyimde hediye vardır. Kardeşim inşallah benim sandığımda e, elmas çıkar. Hadi bas. Akşam olacak ya tüh. Elmas çıktı. Kardeşim. Hemen gidip kazacağımı almalıyım. Koş. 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 Ne? Hemen ben kazacağımı alayım. Koş koş koş. Kardeşim bak burada. Bir sürü köpeğimiz var. Hop orada. Alayım. Hadi. Heh. Bir sürü kazacağımız var. Ben bunları arkadaşlar bak. Bunu, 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 bunu ben yaptım. Bu elması da çok bu elması da çok uzun bir yerden buldum. Şimdi bunları da ben oradan buldum. Şimdi kazacak nerede? Heh. Burada durun ha. Arkadaşlar ben bir tane yedek yaptım. Bakın bu yedek kendimin. O biri de kullanacağım ölürsem. Hadi bas. Bas kızım. Hadi ya hızlı. Şimdi ben gideyim. Bas bas bas. Bas. Hadi. Geldik geldik. Geldik hadi. İşte burada. Hadi alalım. Hadi hadi. Ne çıkıyor bize? Ne? Ne? Sahte bu. Arkadaşlar bu sahte. Yukarıya mı şey yaptık?
Sahte. Kardeşim biz bunlara inanmayalım. Sahte mi gerçek mi?
Gerçek gerçek.
E niye altın çıkmıyor? Arkadaşlar niye altın çıkmadığını yazar mısınız bana yorumda?
Evet.
Çok saçma.
Çok saçma.
Yoksa bu bir tuzak mı? Bence de tuzak. Burada T N T olabilir. Burayı kapatalım. Burası tuzaklı yer. Üzgünüm. Olmaz. Burası çok tuzaklı. Üzgünüm. Hadi bay bay elmaslar. Bunları da böyle yapalım. Heh. Ben hemen gidip şeyimi alayım. Sahte çıktı. Ah, öleceğim birazdan. E, yavaş ya. Bir can mı? Zaten biri bana saldırsa ölürüm. Arkadaşlar evim güzel oldu mu? Ben şimdi evimi tasa yapacağım. Şuraya gireyim. Çıkın. Biz şimdi ne yapalım? İlk önce bir tane, üç tane bundan alalım. Neyse. Üç tane ondan alalım başka. Başka bir şey yok. Benim bu içeride kullanmadığım tek şey. Oturun. Gitme. Hepsini kaldırdım ya. Heh. Şunu alalım. Hadi ben şimdi yukarıya çıkayım. Buradan bir tane merdiven var. Ne işe yarayacak? Buraya şeyimizi koyalım. Buraya bundan üç tane koyalım. Güzel oldu. Şimdi yatak bulacağım. Pişt, ne yapıyorsun? Bak, arkadaşlar çok komik bir şey olacak. Bakın. Tata. Şu an köpeğin içinde işte böyle. Hadi. Nay nay. Na na nay nay. Sakın ha. Kapı çıktı. Yok.
Yok artık ya.
Hadi biz gidelim.
Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Biz de gizli bölge yapalım mı kardeşim? Hemen gizli bölge yapmaya go.
Evet.
Şu an canım bir tane. Ne ne ya, orada köpek var. Köpek olursa sevinirim. Hadi fırlat. Köpek. Nerede bu köpek? Bana bak. Vuramıyor musun? Çok kızgın da. Uf, çok sıkıldım. Şöyle şurayı kapatalım. Aç. Burayı da bundan koyalım. Burası gözetleme alanı. Arkadaşlar bu ve videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olun. Şimdi ben şunları toplayayım da. Bir şey olmaz. Bay bay.